Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Boğalar takımından İnan ve Yasin var. İnan Kaptan hoş geldin. Yasin sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, zor bir maç, e, çekişmeli bir maç. üç penaltı kararının çıktığı bir maç. Son dört iki kazanmayı başardınız. Özellikle ikinci yarının sonlarına doğru hızlı ataklara golleri buldunuz. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Vallahi bütün hafta boyunca bu maçı düşündük. Bu maç için ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Arkadaşlara kafa kafaya verdik. Geçen hafta da çok iyi mücadele ettik. Kazandık da. Bir hazırlık maçımız vardı, onu kaybettik. O hafta maçta Yasin kardeşimiz top pahasına hani gözünü resmen feda ediyordu. Hala rahatsız var, bu hafta oynayamadı. Biz biraz da bu hafta onun için sahaya çıktık. Hani kazanacağımız sözünü verdik. Başa Bela çok iyi bir takım ama biz de boş takım değiliz. Biz buraya hani ilk defa yeni kurulan bir takımız ama gidebildiğimiz yere kadar gitmeye geldik. Hani elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bugün arkadaşlarım sahaya çok büyük karakter koydular. Her maça aynı karakteri koyuyoruz. Yeni bir ekip olduğumuz için yavaş yavaş oturuyoruz. Biz bu ligin sonunda kendimizden söz ettireceğimizi çok iyi biliyoruz. Hani bugün başa bela değil başka bir takım da olsa biz yine aynı oyunumuzu oyup fark edecek, fark etmeden maçı kazanacaktık. Ben buradan özellikle atakta hızlandıran bizi, geride mücadele eden, son dakika topun önünde kendini atan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hani biz bu yolun sonunda çok iyi yerlere geleceğimizi biliyorum. Hani rakibe de hani tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Çok güzel, çok keyifli mücadele oldu bu havada. Yani bu olarak biz gidebileceğimize niye kadar gideceğiz? Bunun da sözünü buradan herkese veriyorum.
İnan Kaptan, e, ilk devreyi konuşalım biraz. Yani ilk devrede biraz iniş çıkışlı performans var. Yani e, sürpriz dediğimiz galibiyetler.
Evet.
Ardından aslında daha e, birebir rekabet edebildiğimiz takımlara karşı mağlubiyetler gibi durum oldu. E, ilk devre sizin için nasıl geçti? İkinci devre aslında bu iniş çıkışlı performansı nasıl düzeltmeyi düşünüyorsunuz?
Valla dediğim gibi hani yeni bir takımız. Hani oluyor, bir hafta oluyor, hastamız oluyor, sakatımız oluyor, işte gelemeyen oluyor. Biz burada çok rahat alacağımız maçı iki sıfırdan son on dakikada dört gol yiyerek de verdik. Ha, bu sahaya yeni yeni alışıyoruz. on bir kişi geldik. E, son dakika ister istemez adrenalin yükseliyor, vücut yorgunluğu başlıyor. Bu sefer rakip devamlı değişiklik yapınca diri kalıyor. E, biz de doğal olarak çok haybeye puanlar verdik. Bunun farkındayız. Şu an olmamız gereken yer bence hak ettiğimiz yer değil. Hani ikinci devre hani bütün eksiklerimizi kapatacağız. Şimdi önümüzde bir transfer sezonu var. Var birkaç görüşümüz arkadaşımız. Onları da aramıza kattıktan sonra ikinci sezonu gümbür gümbür başlayacağız.
İnan Kaptan çok teşekkür ederim. İkinci devre görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Teşekkür.